Ne haber Mustafa?
İyi hocam.
Caz Festivali'ne gitmiyor musun?
Gidiyorum hocam, gözlükler.
Niye siyah gözlük taktın?
Çünkü çok önemli caz müzisyenleriyle bir araya geleceğiz bugün.
Dur da sana cazı öğreteyim Mustafa. 1, 2, 3, 4. Ba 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 ba. 33. Akbank Caz Festivali devam ediyor Mustafa. Beni götür, müzisyenlerle konuşacağım.
Güneş gözlükleri.
Merhaba arkadaşlar, 33. Akbank Caz Festivali bütün hızıyla devam ediyor. Bugün 4 tane çok değerli konuğum var. Akbank Sanat Müdürü Derya Bigalı, caz müzisyeni Kamil Özler, kızı Yasemin Özler ve ülkemizin meşhur davulcusu Ferit Odman. Sizle başlayalım. Nasıl başladı, nasıl gidiyor?
Akbank Caz Festivali'nin başlangıcı 1991'e dayanıyor ve geriye dönüp baktığımızda gerçekten de çok iddialı bir başlangıç yapmış. Daha ilk senesinde Art Ensemble of Chicago, Max Roach, Cecil Taylor gibi avantgard cazın çok önemli sanatçılarını getiren bir festivalden bahsediyoruz. Ve her yıl biraz daha büyüyen, zenginleşen bir festival. Bugün artık 33. yaşını kutluyoruz. Bilmiyorum, benim de çocuğum gibi sonuçta dolu dolu bir festival yaşıyoruz şu anda.
Bayağı da ilerici bir festivalsiniz. Çok popüler şeylere yanaşmıyorsunuz belki ya da daha az yanaşıyorsunuz veya işte dijital platformları ilk siz kullanmışsınız. Türkiye gibi bir ülkede tebrik ediyoruz.
Sağ olun, biz hep yenilik peşindeyiz. Tüm etkinliklerde olduğu gibi caz da bunun başını çekiyor. Dünyada her festivalin bir çizgisi var. Bu gözle baktığımızda da Akbank Caz Festivali biraz daha avantgard kalıyor. Doğru söylüyorsunuz. Ama biz çok yenilikçi bir festivaliz. Kendimizi belli bir şablon altına sıkıştırmak istemiyoruz. Çok geniş bir yelpazede festivalimiz. Sadece klasik ve modern caz değil, aynı zamanda elektronik müzik, dünya müziği gibi çok farklı alanlarda, farklı janrlarda da müzikleri festivalimizin içine alıyoruz. Özel projeler gerçekleştiriyoruz. Hem Türkiye'den sanatçılarla hem yurt dışından gelen sanatçılarla. Her yıl biraz daha festivali büyütmek için ne yapabiliriz diye bakıyoruz. Tabii burada önemli bir şey daha var. Biz sadece konserler olarak değil de Türkiye'de caz izleyicisini de arttırmaya çalışıyoruz. Yani ilk başlandığı günden bugüne baktığımızda ilk senelerde çok az izleyici vardı. Şu anda önceden bütün konserlerin biletlerinin tükendiği, takip edildiği bir festival durumundayız.
Sponsorsuz dönebilir mi bir festival?
Mümkün değil.
Değil.
Akbank Caz Festivali Türkiye'deki sanırım tek kurum tarafından desteklenen festival. Yani başka bir festival sponsoru yok.
Türkiye'de bir caz festivalinin kendini döndürme ihtimali yok, öyle mi?
Hiçbir festivalin kendini tek başına döndürme imkanı yok. Çünkü Türkiye'ye gelmek zaten maliyetli. Uçak biletleri olsun. Turne rotasının dışındayız biz. Avrupa'daki bir ülke gibi değiliz. Türkiye'ye gelmek sanatçılar açısından, festival programcılar açısından çok maliyetli olduğu için mutlaka destek şart.
Dolayısıyla siz bilet fiyatlarını hep aslında aşağıda tutuyorsunuz. Yani normalde olsa belki 3-4 katı olması gerekecek.
Tabii, tabii. Tabii en az 3 katı olur.
Kamil Hocam, kızınızla bir konser verdiniz 26'sında. Baba kız çalmak nasıl bir şey?
Aa, çok güzel. Biraz evvel konuşuyorduk onu. 20 sene önce de bir kere <laughs> beraber çalmıştık. Yani böyle bir grubumuz vardı. Benim çok cici kız talebelerim vardı. Onlarla birlikte güzel bir klarnet grubu yapmıştık. Ben de klarnet çalmıştım. 20 sene sonra yine nasip oldu.
Ama 20 sene önce hanımefendi sadece 2 yaşında değil miydi?
<laughs>
<laughs> Yok işte 16 gibi bir yaş aralığıydı.
Siz nasıl caza başladınız?
Biraz kulak aşinalığı diyeyim. Aslında klasik müzik eğitimi aldım. Çok icra ettiğim müzikler arasında aslında değil. Nadiren babamla ya da birkaç farklı böyle projede çalmak gibi bir durumum var.
Bir yanlış çaldınız. Babanız size kötü kötü bakıyor mu?
Tam tersi. Ben yanlış çalıyorum, o yanlış çalmaz.
O zaman o size kötü kötü bakıyor mu hocam?
Bakar bakar.
Ya.
Evet.
<laughs>
Fakat caz genelde improvize olduğu için bir yandan da yanlış çalmak söz konusu mu hocam?
Günümüzde yediriyorlar bunu. Yanlış çalınca outside yaptım diyorlar. Tamam diyoruz, eyvallah.
Evet, Ferit Odman zaten festivalin yediklisi, bu yılda bir konser verdi. Her sene varsın galiba.
Eşlikçi olarak bir şekilde bir konserlerde oluyorum. Öğrencilik hayatımdan beri, İstanbul'a geldiğimden beri her Akbank Caz Festivali'nde bulundum herhalde. Müthiş bir şey.
Şey ilginç olmalı, öğrenciyken bakıp sonra oranın bir parçası olmak.
Ama öğrenciyken de hocalarımla çalardım zaten. Bilgi Üniversitesi döneminde. O dönemde Donovan Mixon'la çalmıştık Akbank Caz Festivali'nde mesela. Yine Selen Gülü'nün grubunda çalmıştım. Kamil abiyle zaten TRT'de beraber çalmıştık. Eski şefimiz de Kamil abi TRT Caz Orkestrası'nda çok büyük müzisyendir. Onunla burada beraber olmak büyük keyif. Hocaların hocası. Senelerdir değişik değişik projelerde davul tabii eşlikçi bir enstrüman olduğu için her grubun bir davulcuya ihtiyacı var. Beni de seçiyorlar bir şekilde.
Kamil Bey, Türkiye'de çok fazla genç müzisyen mi var? Bana mı öyle geliyor?
Gerçekten müzisyen olan çok fazla yok. Ferit gibi çok değerli genç arkadaşlarımız var ama sayılır o kadar çok değil. Ama bu işe gönül vermiş, bunu yapmaya çalışan milyonlar var belki.
Eski kuşakla yeni kuşak beraber çok çalıyor. Mesela sinemada o pek yoktu bizde Türkiye'de. Hani kuşaklar arası geçiş yoktu. Burada daha fazla var. O neden olabilir?
Müzikte şöyle bir şey vardır. Genç kuşak, eski kuşak birbirimizden öğreniriz. Ben onların okulunda hocaydım bilgide. Konservatuarda da hocaydım. Fakat bugün ben onlardan öğreniyorum artık. Öğretmen öğrencisinden öğreniyor artık. Öyle olması lazım.
Yasemin, sen ne dersin?
Katılıyorum. <laughs> Ben çok arada bir yerde duruyorum şu an, o yüzden <laughs> benim için daha zor oluyor bu sorular. <laughs>
Yok canım, kızmazlar herhalde.
Müziğin içindeki o ilişki durumu biraz daha farklı, bilmiyorum sinemada daha farklıdır tabii ki ama.
Genel olarak bütün sanat dallarında kuşaklar birbirini beğenmez, her şeyde olduğu gibi. Yeni kuşaklar eskileri beğenmez. Eskiler bu yeniler bir şey bilmiyorlar ama müzikte gördüğüm kadarıyla öyle değil, o ilginç.
Bence bir de Türkiye'de az cazcı var. Cazla ilgilenen birini bulunca tutunuyorsunuz hemen. Yaşı, kim olduğu fark etmiyor.
Mesela caz bizim müziğimiz değil sonuçta.
Caz müziği aslında bizim müziğimizde. Evrensel bir müzik. Yani Amerika'da doğmuş, 19. yüzyılın başlarında ragtime, Dixieland blues tarzlarıyla doğmuş. Fakat bu artık dünyevi bir müzik haline gelmiş. Amerikalı'nın müziği değil artık. Bütün dünyanın müziği.
Türkiye gibi bir ülke için yeterli caz müzisyeni yok mu diyorsunuz?
Eğitim yok. Eğitecek okul yok ki.
Bilgi vardı bir ara.
Evet, O da bitti galiba, değil mi?
Çıkanlar çıktı oradan.
Türkiye'de resmi olarak caz eğitim veren okul kalmadı mı şu anda?
Var var. İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nın caz bölümü açıldı. Bahçeşehir Üniversitesi'nin caz bölümü var şu anda. İki tane aktif bunlar var. Hacettepe Ankara'da onun caz bölümü var. Bir de Yaşar Üniversitesi yapmıştı ama o galiba devam etmiyor. Bilmiyorum son halini ama 4 tane şu an caz bölümü olan üniversite var.
Çünkü bizim kanalımızı genelde gençler izliyor. Onlar için de meraklıları varsa. Akbank Caz Festivali de aslında eğitim kurumu vazifesini görüyor.
Çocukluktan itibaren demin de bahsettiğim gibi cazı sevdirmeye çalışıyoruz. Çocuk atölyeleri yapıyoruz, ritim atölyeleri yapıyoruz, gençlere yönelik etkinlikler yapıyoruz. Çünkü çocuk yaşta herhangi bir bilgi yoksa ileri yaşta ilgi de olmuyor. Bu sadece caza özel değil, tüm sanat alanlarında önemli bir şey. Mutlaka çocuk yaşta minik minik de olsa o bilgiyi paylaşmak lazım.
Ferit, zor mu caz müzisyeni olmak?
Kolay bir şey değil. Müzisyen olmak kolay değil bence. Caz olarak ayıramayız. Büyük saatler çalışmanız gereken, işte stüdyoda geçen çıldırdığınız anlarla çocukluktan gelen bir şey eğer profesyonelseniz. Ama ben bir daha dünyaya gelsem kesinlikle yine aynı şeyi yapmak isterdim, öyle söyleyeyim size. Ne kadar zor olursa olsun. Ben mesela dün 4.30'da yattım, 6.30'da kalktım. Üstüne rötar yedim ama müzisyen hayatı böyle bir şey. Sürekli geziyorsunuz, sürekli yeni yer görüyorsunuz, yeni kültürlerle alışveriş yapıyorsunuz bu konserlere gittiğinizde. Bir kere alkış alıyorsunuz.
Hep eğleniyoruz yani aslında.
Evet.
<laughs> Eğlenceli bir meslek.
Çok eğlenceli bir meslek. Yani ben meslek olarak görmüyorum. Hiçbir zaman çalıştığımı ediyorum ben.
Bütün çocuklara tavsiye ediyor muyuz Ferit? Tamam.
Ediyorum. Ama yani çalıştığımı hiçbir zaman hissetmedim ben hayatta. Hep eğlendim, üstüne de para verdiler gibi geliyor. Ama tabii ki arkasında çok büyük bir çalışma ve disiplin var.
Bir müzisyen caz müzisyeni olma kararını nasıl veriyor?
<laughs> Şöyle oluyor, anlaşılmaz şeyler konuşmaya başladığınız zaman caz yapma derler ya. Anlaşılmaz şeyler çalmaya başladığınız zaman zaten cazcı olmaya başladığınız oluyor.
Yani caza şöyle denir ya, müzisyenlerin müziği. Yani genellikle
Doğru.
Tabii tabii. Müzisyenler kendilerini tatmin eder o müzikle. Evet.
sen ne diyorsun Yasemin?
Tek bir müzik türüne ithafen bence kullanılmaması gerekiyor bu deyimlerin. <laughs>
Cazın elit bir havası da var. Yani sizin reklamlarınızdan da, bu arada reklamlardan birini de ben çekmiştim. Gurur duyuyorum. Kariyerimin en iyi filmlerinden biriydi. 17. Caz Festivali'nin reklamıydı. Değişik reklamlar çektiniz siz. Fakat genel olarak caz elit bir şey gibi görülüyor. Öyle mi?
Bence değil aslında. Benim bir iddiam var. Herkes caz severdir ama bunu bilmez, farkında değildir. Çünkü caz o kadar hakikaten geniş bir yelpaze ki ilk dinlediğiniz caz parçası çok avantgard bir parçaysa cazdan nefret ediyorum diyebilirsiniz. Ama belki onunla başlamayıp daha melodik parçalarla başlamanız gerekiyor olabilir. Caz aynı zamanda bir atmosfer, hangi ortamda dinlediğinize bağlı. Bunu biraz daha geliştirebilmek için hatta festivalde her sene farklı atölye programları da yapıyoruz. Bir keresinde hatta caz ve çikolata diye bir atölye programımız vardı. Bir yandan çikolata yapıyordunuz, bir yandan caz müziği dinliyorsunuz. Harika bir ikili. Yani öyle bir ortamdan çıkan herkes mutlaka caz sever olur zaten. Türkiye'de belki öyle bir algı var ama aslında bence öyle değil.
Aslında çıkışına baktığınızda isyanın müziği bir yandan da.
Evet, evet.
Daha alt tabakanın müziği ama.
New Orleans'ta mesela arka sokaklarda siyahi çocuklar ellerinde Tencerelerle, sopalarla ritim tutuyorlar. Yani o biraz tabii kültürle de ilgili.
30 yıldır var bu. Siz son 27 yıldır varsınız içinde. Hiç bir konserden erken çıkmak istediğiniz oldu mu?
Mesleki deformasyon diyelim ona. Konserin özelliğinin dışında biraz iş yoğunluğundan dolayı da olabiliyor.
Çok avantgard gelen bir şey oldu mu?
Olmuştur ya kesin. <laughs>
<laughs> Bu durdu çünkü.
Bilemiyorum. O biraz o günkü ruh halime, yorgunluk durumuma da bağlı olabilir. Ama mesela Berlin Jazz Festivali bu anlamda gerçekten çok avantgard bir festival. Yani oradaki bir konseri izleseniz Türkiye'deki konserlerin hiçbiri size çok avantgard gelmez.
Hocam siz?
Hiçbir konserden erken çıkmadım gittiğim konserlerden. Hepsini sonuna kadar inatla seyrettim. Mesela bekliyorum. Bir hata yapsa da falan hani o da insan çünkü. Hep ben mi yapacağım? Bir kere de Joe Pass bir hata yapsın falan diye. Pür dikkat falan seyrederim sonuna kadar. Ama hiç yapmazlar hata.
Sen Yasemin?
Çıktığım konser pek hatırlamıyorum açıkçası.
Yani bir müzisyenin çıkması ayıp olur da hani en azından şöyle bir içim geçmiş falan dediğiniz olmadı mı hiç acaba?
Yok, hiç olmadı. Öyle bir şeyi tercih etmezdim herhalde dinlemeye gitmek için.
Ama her zaman bilemiyorsunuz ki yani hiç bilmediğiniz bir şeye de gidebiliyorsunuz. Bence Ferit çıkmış birinden ki.
Ben oldu, hatta Akbank Caz Festivali'nde oldu.
Ya.
Ne olduğunu söylemeyeceğim ama kötü davulcuya benim tahammülüm yok.
<laughs>
Dayanamıyorum yani. O öyle çalınmaz. Kafayı yiyorum o sırada ve çıktım yani ben bir konserden bu şekilde. Tabii ki söylemeyeceğim yani ne olduğunu.
İlk yıllarda konserlerin çoğunda izleyicilerin büyük bir kısmı aralarda hep çıkıyorlarmış tabii.
Evet, okudum onu. Daha doğrusu çok güzel bir belgesel yapmışlar 20. yıllarıyla ilgili, YouTube'dan izlenebilir.
Tabii çok iddialı konserler olduğu için mesela Cecil Taylor'ın konserinden bayağı bir insan çıkmış. Art Ensemble of Chicago'dan çıkmış. Hatta demişler ki hani bu festival muhtemelen devam etmez. Ama inatla <laughs> 33 yıldır devam ediyor.
Peki hiç riske girdiği oldu mu? Yani pandemide bir durdu. O yılda kayıt yaptınız.
Yok, riske girmedi. 99 depreminde iptal ettik ama sene kaymasın diye ertesi sene hemen yaptık Mart ayında.
Pandemide de kayıt yapmıştınız.
Pandemide de Dün Bugün Yarın diye özel bir albüm yayınladık.
O da platformlardan dinlenebiliyor.
Bizim festivalimizin sloganı şehrin caz hali. Düşündük, evin caz hali yaptık ve stüdyolarından, evlerinden sanatçılar katıldılar. Yıl boyu böyle minik minik dijital konserler yaptık online'da. Festival döneminde de dedik ki ne yapalım, festivali yapamıyoruz fiziksel. O zaman son 30 yılı mercek altına alan farklı yaş gruplarından, farklı dönemlerden sanatçılara yer verelim. Ve daha önce hiç yayınlanmayan parçalarla olsun bu. 80'in üzerinde sanatçı yer aldı sanırım. Ve Türkiye caz tarihi açısından da önemli bir bellek olduğunu düşünüyorum o albümün.
Kamil Hocam, siz bugünkü müzik ortamını nasıl buluyorsunuz? Platformları, yeni müzisyenleri.
Fevkalade çok çok iyi. Genç müzisyenlerimiz var. Zehir gibi çalıyorlar.
Sadece caz için konuşmuyorum. Genel
Ben de umumi konuşuyorum. Ben sadece zaten caz falan dinlemem. Ben güzel olan bütün müzikleri dinlerim. Caz yorumcusu olmuş oluyoruz tabii biz ama ben pop müziği de dinlerim. Türk sanat müziği de dinlerim. Türk halk müziği de dinlerim. Hint müziği de dinlerim. Rum müziğine bayılırım. Mühim olan güzel olması ve doğru olması.
sesleri elektronik olarak üretmek çok gelişti. Bir sürü tırnak içinde müzisyen evde oturup bilgisayarla yapabiliyor ama mesela klarnet yapılabiliyor mu?
Yok, bazı çalgılar olmuyor. Yaptılar o işi bilgisayarla, yaylılar falan muhteşem, yani sanki Berlin Filarmoni Orkestrası çalıyor gibi. Fakat söylediğin gibi o tahta nefesliler falan olmuyor. Flütü benzettiler bir parça, değil mi Yasemin?
Evet.
Ama klarnet bir türlü, belki ben klarnet çaldığım için bana acayip geliyor yani. Hala daha doğru yerde değiller.
Hemen Ferit'e döneceğim çünkü bu işten en çok zararı davulcular gördü.
Doğru yani inanılmaz sample pack'ler çıktı çünkü. Davul artık ben olsam kullanmam yani davulcu. <laughs>
<laughs> Evet sayın seyirciler, görüşmek üzere.
3 dolara satın al. Evden müzik yapıyorsan demeye çalışıyorum. Atıyorum Steve Gadd'in çaldığı bir sample veyahut da sırf sample olması için üretilmiş davul sample'ları. Her enstrüman için geçerli bu. Bilmiyorum, son dönemde klarnet için de çok iyi şeyler yapmış olabilirler.
Olabilir. Ben biraz geride kaldım, haklısın.
Ama bu sample dünyası inanılmaz bir kütüphaneye sahip şu anda. Eminim çok gerçekçi, yani gerçek zaten, gerçek enstrüman sesi ama çok gerçekçi bir sonuç alınabilir diye düşünüyorum. Ama hiçbir zaman canlı bir konserdeki o davulcunun terini, klarnetçinin klarnetinden akan tükürüğü, salyaları replike edemeyecek bir dünyada yaşıyoruz.
Salyaları. <laughs>
Platformlara nasıl bakıyorsun?
Ben iyi bakmıyorum. Ben birazcık old school'um bu konuda. Analogçuyum ben. Analog müzik dinliyorum evde. Sadece plak dinliyorum. Ama tabii ki kaçış yok. Dijitalde yeni çıkan albümleri takip etmek için dijital kullanıyorum ama bir kere ses olarak kötü. Yani benim hoşuma gitmiyor telefondaki aplikasyonlardaki ses. Ne kadar lossless dense de bana çok hitap etmiyor. Küçük beyaz kulaklıklarla veyahut da laptop'tan, iPad'den müzik dinliyor insanlar artık. Biraz müzik sever birinin iyi bir sistemden dinlemesinde fayda var diye düşünüyorum müziği. Çünkü müzik artık böyle story gibi geçilen bir şey haline geldi. 5 saniye dinliyorlar bir parçayı, geçiyor.
Mesela şu an bizi geçmiş olabilirler, bilmiyorum.
Çok uzattı bu çocuk demiştir, geçmiştir.
<laughs> Estağfurullah.
Ama bir albümün ritüeli vardır. Kapağını açarsınız, kokusu gelir.
Bir de albümün de eski değeri kalmadı. Parçaya döndü her şey. Evet.
Artık albüm yapmıyorlar. Herkes single çıkarıyor. Yani bunlar bir caz müzisyenine hitap eden şeyler değil. Benim yapacağım bir albümün hikayesi olması lazım. Baştan sona bir playlist yapıyorum ona göre. Bir şey anlatması lazım albümün. İşte içindeki yazılar dediğim gibi bana göre çok önemli. Ama ben 41 yaşında biraz old school kaldım bu konuda galiba. Takip etmek lazım. Çok da edemiyorum. Ben hala plak yapıyorum albümlerimi yani.
Derya Hanım, bir old school davulcuyla konuştuk. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ben de aynı düşünüyorum.
Öyle mi?
<laughs> Tabii, kesinlikle.
Ama burada tabii caz festivali düzenleyen ve çalan insanlarla konuştuğumuz için herhalde.
Ama tabii ki bizim yenilikleri takip edip her şeyi dijitalize etmemiz gerekiyor. Festivalimizin de playlisti Apple'da ve dijital platformlarda yayınlanıyor. Evet, sonuçta bundan kaçış yok ama kişisel olarak ben de aynı fikirdeyim.
Yasemin sessiz kaldı, ondan umutluyum ama
<laughs> Ben tabii biraz dijital dünyada fazla gezindiğim için.
<laughs> sessizce böyle küçülmeye başladı.
<laughs> Yok, şeyi anlıyorum. Bir müziği dinlemek ve işte onun bütün artwork'üyle o albüme sahip olmak çok çok başka bir keyif. Ama tabii ki yani bir sürü albümü dijital platformlarda bulmak, dinleyebilmek Ve erişmek de apayrı bir lüks. Ben biraz düşkünüm o yüzden.
Caz club'lar Türkiye'de ne durumda?
<laughs>
3-4 tane var.
Yani eskiye göre azaldı mı, çoğaldı mı?
Azaldı diyebiliriz tabii. Bilgi döneminde 6 tane kulüp vardı galiba. Şu an kaç tane var ya? Sayalım. Sayabilir miyiz?
Tabii.
Nardis Jazz Club en eskisi. Bova var şu an Taksim'de. Bado vardı sanırım devam etmiyor. Tuşe var Zorlu PSM'nin içinde.
Dünyada da az, yani her ülkede de, her şehirde de az.
Gittikçe azalıyordur ama 18 milyonluk bir şehirde 5 biraz az.
New York'ta da 7 tane falan var galiba.
Ha öyle mi? Bu kadar azaldı mı?
Evet, evet. Tabii. Hatta bununla ilgili bir şey yapılmıştı Amerika'da. Neden bu festivaller bu kadar çoğalıyor? Çünkü kulüpler azalıyor.
Dolayısıyla aslında ona getirecektim. Evet. Yani öyle bir fonksiyonunuz var. 33 yıldır bunu yapıyorsunuz. Size teşekkür ediyoruz. Akbank'a da teşekkür ediyoruz. Mesela bu performanslar kaydediliyor mu festival sırasında?
Tabii.
Onların hepsi duruyor mu?
Bizim arşivimizde duruyor.
Ama tabii copyright sorunlarım var.
Bir 50 sene sonra bootleg olarak hepsini yayınlayacaklar. <laughs> Bizim iznimiz olmadan.
Onu soracaktım. Telif hakları aslında bir engel bir yandan da. Yani özellikle böyle bir alanda mesela o konserleri sadece İstanbul olarak düşünemeyiz ki siz Anadolu'ya da,
Evet, kampüslere götürüyoruz.
ama yine de hani Türkiye'nin herhangi bir yerindeki bir insanın dinlemesi engellenmiş oluyor ya, bunu aşmanın bir yolu yok mu?
Her festivalimizde bir konserimizi YouTube'a koyuyoruz. Bu sene de Gazhane'de Mercan Dede konserini koyacağız. Maalesef telif haklarından dolayı öyle istediğimiz gibi konserleri koyamıyoruz. Öyle bir sorun var.
Yani doğaçlama yapılan bir müzikte de telif hakkı siz alıyor musunuz öyle bir şey?
Sonuçta bir melodi var çaldığımız parçada, yazılmış bir beste var. Tabii ki onun telifini almak zorundayız ama bir caz müzisyeninin telif hakları.
<laughs> Evet, kim alıyor bunu?
Ne kadar? 0.03 cent falan. <laughs> Evet. Yani çok dinlenmesi lazım. Ben o yüzden de birazcık dijitale karşıyım. Ben normal bir konserden sonra albümümü sıcak parayla satabiliyordum eskiden. Şu anda herkes bedavaya ulaşıyor yaptığım işe.
Ya Pat Metheny gelmişti galiba Dave Weckl'la beraber. Kendisi <laughs> bitti. CD, CD diye satıyordu. Peki CD satışları düştü mü Türkiye'de?
Çok inanılmaz fazla düştü. Plak çıktı.
Festivalde senin konserin oldu. Onun kaydını alıp bakıyor musun sonra?
Ben çok kendimi dinlemeyi sevmiyorum açıkçası. Yeni bir şey üreteceksem, yeni bir proje ise ona bakmak için geri dönülebilir, analiz etmek için. Ama yani öyle kendi çaldığım şeyi dinleyemiyorum ben açıkçası.
Kamil Hocam size sorayım. Türkiye'de caz kayıtları veya arşivleri düzgün tutulmuş mu?
TRT'nin çok güzel kayıtları var. TRT'de bunlar yapıldı ama özel sektörde böyle bir şeyin olduğunu ben pek bilemiyorum.
TRT'nin Caz Orkestrası arşivi gerçekten kuvvetli.
Bir vakitler biliyorsunuz makara teypler vardı. Onlara kaydedilmişti. Biz daha sonra bu makara teyplerdeki şeyleri dijital ortama geçirdik. Hala mevcut eskiden beri olan şeyler.
Büyük ihtimalle o arşivlerde çok büyük kayıplar da oldu. Kötü saklandı o makaralar. Onlar bozulan şeyler.
Caz tarihini takip eden insanlar var mı?
Evet, bunlarla alakalı işler yapanlar çok oldu. Film bile yaptılar. Bu arada Türkiye'nin ilk caz orkestrasıdır TRT Caz Orkestrası. Ya bunu filme koymayı unuttular. Herkes var. <laughs> Akordeon çalan Madam bilmem kim Çiçek Pasajı'nda cazcı diye o filmde oynuyor. Bizim TRT Caz Orkestrası yok yani. Kutlamak lazım bunu yapanları.
Peki Derya Hanım, gelecekle ilgili planlarınız?
Her sene yenilik ne yapabiliriz diye düşünüyoruz. Bu anlamda takip ediyoruz yenilikleri ve mutlaka daha önce yapmadığımız bir şeyleri yapmamız gerekiyor. Kendimizi öncelikle tatmin etmemiz lazım bu açıdan.
Yenileniyor mu seyirci yani? Daha gençler mi gelmeye başlıyor?
Bir kemik kitlemiz var zaten bizi sürekli takip eden ama mutlaka yeni izleyicimiz de var. Gittikçe de artıyor. Yıl içinde de çeşitli konserlerimiz var yıl boyu caz altında. Dinleme kulübümüz var. Gittikçe kitle genişliyor. Diğer festivallerin de etkisiyle birlikte.
İstanbul'daki tepkiyi ölçüyorsunuz ama Anadolu'daki tepki nasıl?
Anadolu'da çok güzel bir tepki alıyoruz. Biz özellikle kampüslere götürüyoruz festivalimizi. Öğrenciler büyük bilgiyle takip ediyorlar. Güneydoğu'yu gezdik, Karadeniz, Ege, hemen hemen tüm bölgelere götürdük. Hatta deprem olmasaydı Güneydoğu turnemiz vardı. Onu iptal etmek zorunda kaldık. Umarım yakında önümüzdeki sene tekrar yapabiliriz. Anadolu'da İstanbul'dan daha fazla ilgi var. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Oraya götürdüğünüz programları nasıl seçiyorsunuz? Avantgard şeyleri de oraya götürüyor musunuz?
Özellikle Türkiye'den sanatçıları götürmeye çalışıyoruz ki onlar da kendilerini Anadolu'daki gençlerle bir araya getirsinler, onlara müziklerini anlatabilsinler diye bu alanda genellikle Türkiye'den sanatçıları seçiyoruz.
Hepinize çok teşekkür ederiz. Yani Türkiye gibi bir ülkede cazla uğraşmak yüzünden zaten size madalya verilmesi lazım. Flu TV'deydik. Akbank'ın 33. Caz Festivali bu sene de tam hızıyla devam ediyor. Hala şansınız olabilir. Konserlere gitmeye devam edin. Görüşmek üzere.